Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Shadow Creeper'ın şu anda yayınladığı Crawling in the Dark Minecraft animasyonuna tepki veriyoruz. İlk gösterimdeyiz, hemen bakalım. Evet, ilk defa uzun bir aradan sonra ilk gösterimi yakaladık. Bakalım. Evet evet kan, vahşet biliyoruz. Bu arada bu neyle ilgili hiç hat- Bu şey, e, The Day of the Departed, doğru. O sesli. Bayağı sesli. Aa doğru, en son kırmızılı saldırıyordu. Burada kalmıştık. Mavi arkadaşı da gelmiş. Hiç hoş değil. Abi, ilk başta izlediğimiz animasyonlara nazaran bu ne kadar iyi ya. Zaman yolcusu arkadaşımız nerede? Yani dostlarımız güçlü ama sanırım düşmanlarımız kadar güçlü değil ya. Çok sesli ya. Oo. Onlar kopyasıydı diye düşünüyorum, o yüzden endişelenmeyeceğim. Aynen. Orijinaller güvende olduğu sürece kalan önemli değil. Aa hayır hayır. Hayır. O zaman gidelim. Hiç e, kalmak için e, vakit harcamayın bile. Gitmek için bir boşluk yapın ve gidin. Abi savaş çok iyi gidiyor ya. Yani güçlü savaşçılarımız var ama ona rağmen yine de kaybediyor gibiyiz. Hayır ya. Hayır. Oh, iyi ki yoldan çekildin. Çok kötü şeyler olabilirdi. Aha, adaya ne oluyor? Ada yan yattı. Bunun sebebi kim? Siz misiniz? Abi kaç kişiyiz hala yenemiyoruz ya. Ha. Aa. O tamam tamam, bir şeyler diyorsunuz. Ha. <laughs> Abi Tyler ve Creeper'ın e, kardeşliğine bayılıyorum. Bu arkadaşımız güç mü çalabiliyor? Bunu bilmiyordum bak. Nasıl çalacaksın peki? Gücünü çalmak istiyorsan büyük ihtimalle öldürmen gerekiyordur. Abi three times the power falan özlemişim bunları ya. İskeletlere, organlara zarar veriyoruz. Bu artık bir savaş da değil. Bu bir katliam yani. Aa. Düşmanlar da birbirlerinin arkalarını kolluyor. Aa!
İyi oldu. Kırmızılı öldü galiba. Aldı mı? Lütfen aldığını söyle. Aldın mı? Lütfen aldığını söyle. Ha. Bir tekne geliyor. Size mi yardım edecek? Sanırım size. Bu kadar mıydı? Ya gücünü aldım almadım onu bile göremedik ama bu ne ya? Böyle böyle son mu olur? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Shadow Creeper'ın Crawling in the Dark animasyonunu izledik. Gayet güzeldi. Animasyon kalitesi dediğim gibi çok güzel, sadece kan ve vahşet sevmiyorum. Onun dışında hiçbir sıkıntısı yoktu. Gerçekten çok güzeldi. İçimden bir ses bu zaman yolcusu dostumuzun çok kötü bir zamana geldiğini söylüyor. Çünkü düşmanlığımız gerçekten çok güçlü. Diyelim ki ona bir şey oldu. E Amerika o zaman yine yok olacak. E bu ne demek? Bir daha mı zaman yolcusu yollayacaklar? Ta bu kadar sene öncesine. Bana biraz garip geldi. Ee, Shadow Creeper ve Tyler Berk'in arasındaki kardeşliğe dediğim gibi bayılıyorum. Adaları yan döndü, yan dönmüşken savaşa devam ettiler falan. Gerçekten çok güzel şeyler oldu. Bir beğenimizi de bırakalım hatta. Devamında sabırsızlıkla bekliyorum. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmamasını çok sevinirim. Görüşmek üzere.